Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videoda sizlere dikkat ve odaklanma üzerine bazı bilgiler aktaracağım. Birçok soru soruyorsunuz. Hocam dikkatimi bir türlü toparlayamıyorum, bir türlü odaklanamıyorum, ne yapmalıyım gibi. Bunun ne yazık ki upuzun bir cevabı var. Yani size bir mesaj yoluyla cevaplayabileceğim bir soru değil bu. Ve incelenmesi gereken, bakılması gereken çok fazla nokta var. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Bundan sonra bu soruyu soranlara herhalde bu videonun linkini atıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna değinmem lazım. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite diye bir rahatsızlık var malumunuz. Ve bu rahatsızlığı yaşayanlar elbette bu videoyu izleyebilirler. Elbette katkısı olacaktır. Ama soruna bir çözüm getirmeyebilir. Aynı zamanda buradaki maddeleri uygulayıp hala problem yaşayanlar varsa bu arkadaşlar da mutlaka bir uzmandan destek almalılar. Şuna da değinmek lazım. Hepimizin dikkat süreçleri farklı. Her birimiz özeliz. Yani her insan başlı başına özeldir ve hepimizin dikkat süreçleri farklıdır. Kimimiz bir şeye başlamakta zorluk çekmezken kimimiz ilk o başlangıç odaklanmasında problem yaşarız. Kimimiz başta odaklandık ama bunu sürdürmekte sorun yaşayabiliriz. Hemen 10-15 dakikada dikkatimiz dağılmaya başlayabilir. Kimimiz bunu çok daha uzun süre götürebiliriz. Birbirimizden farklıyız ama şunu unutmayalım. Farklı da olsak dikkat, odak gelişen bir şeydir. Yani sizler uzun süre odaklanmanız üzerine çalışırsanız dikkatiniz mutlaka daha iyi olacaktır. Daha yukarılara çıkacaktır. Bununla ilgili elbet farklı çalışmalar var. YouTube'da da gördüğüm kadarıyla bu çalışmalarla ilgili öneriler var. Bu noktada YouTube'u takip edebilirsiniz, bir inceleyebilirsiniz. Ama yine belirli noktadan sonra hani probleminiz ciddi manada belirli bir düzeyin üzerindeyse yine mutlaka bir uzmandan destek almak ve birebir çalışmak çok daha faydalı olacaktır değerli arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere dikkatle ilgili birkaç başlık iletmek istiyorum. Dikkat çeşitleri var. Bunlar tabii ki buradaki 4 maddeden çok daha fazla ama ben sizlere özellikle bu 4 başlığı aktarmak istiyorum. Odaklanmış dikkat, o ilk derse başlama anı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bunun sürdürülebilmesi de yine bir dikkat sürecidir. Seçici dikkat işte yanlıştır, hangisi yanlıştır gibi bir soruyu doğrudur şeklinde okumak, doğru şeyleri bulamamak, seçememek gibi durumlarla ilgilidir. Bölünmüş dikkat ise iki işi aynı anda adapte olabilmek. Özellikle buradaki 3 başlık, baştaki 3 başlıkla ilgili ben size bir sürü öneride bulunacağım birazdan. Yapacağım öneriler burada birçok başlıkla ilgili sizlere fayda sağlayacak arkadaşlar. Hemen hangi noktalarda videomuzu sürdüreceğiz? Bir, çalışma anı ile ilgili sizlere önerilerim, tavsiyelerim ve başlıklarım olacak. Çalışma anı dışı ile ilgili başlıklarım olacak. Yani özellikle dikkatle alakalı. Deneme anını etkileyen etkenler ve deneme anında nasıl odaklanabiliriz? Bununla ilgili de yine sizlere tavsiyelerim olacak arkadaşlar. Hemen ilk başlıkla başlayalım. Çalışma anı, yani o dersin başına oturma anı ile ilgili neler var acaba konuşabileceğimiz? Bunlardan birincisi Sevme konusu. Yani bir şeyi seviyorsak ona gerçekten çok daha kolay odaklanıyoruz. Ama sevmediğimiz şey oturuyoruz, 2-3 dakika başında bekliyoruz ama ondan sonra kaçacak delik arıyoruz. Bu noktada arkadaşlar sevmediğini neden sevmiyorsun? İşte bunun cevabını aramak lazım. Çünkü sevdiğimizi zaten seviyoruz, zaten yapıyoruz ama sevmediğimizle ilgili neden sevmediğimiz sorusuna öncelikle cevap aramamız lazım. Bunun cevapları bizi belki de sonuca götürecek. Ne olabilir? Mesela zor kaynaklar üzerinden gidiyor olabiliriz. Altyapı problemimiz olabilir. Yani matematiği sevmeyen bir öğrenci için zor bir kaynak çözüyor olabilir. Altyapısında sorunlar olabilir. Yani geçmiş deneyimleri, geçmiş kazanımları yetersiz olabilir. Bunların hepsini tartmak gerekiyor. Bunun dışında gerçekten sevmiyordur. Yani böyle bir sebep yoktur. Sadece sevmiyordur. Böyle bir durumda da ihtiyacımıza dönük bu alanlarla ilgili hangi çalışmaları yapacaksak biraz daha hedefi düşünerek. Yani çünkü biz her şeyi sevmek zorunda değiliz. Hedefimize dönük yapacağımız çalışmalar bizi elbette sevmediğimiz şeyi de yapmaya teşvik edecektir. O yüzden de bu tip dersleri çalışırken de hayalimizi düşüneceğiz. Benim bir hayalim var. Şunu yapacağım ileride, bunu yapacağım ve bunun için şu an bu sıkıntıyı çekiyorum. Böyle düşünürseniz elbette sevmediğiniz şeyi de belirli bir düzeye kadar, tabii ki sevdiğiniz şeye kadar verimli çalışamazsınız. Sevdiğiniz şeye kadar dikkatinizi toparlayamazsınız ama sevmediğiniz şeye de böyle bir yaklaşımla az çok dikkatinizi yukarı çıkarabilirsiniz. İkinci başlığımız fazla işe odaklanmak. Yani mümkünse ne çalışıyorsak, önümüzde ne varsa ona odaklı bir şekilde süreci götürmemiz lazım. İşte bir yandan telefonla uğraşmak, bir yandan yemek yemek, bir yandan bir şeyler içmek ne yazık ki motivasyonumuzu ve dikkatimizi, odaklanmamızı olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Genel uyarıcılara dikkat edelim. Bunlar her şey olabilir. Odanın ışığı, telefonumuz, bilgisayar, kıyafetimiz mesela çok boğucu kıyafetler giydiysek ve bizi çok sıcaklatıyorsa bu da ne yazık ki bizim için genel bir uyarıcı olacaktır. İşte masamızın rahatlığı, oturma düzenimiz gibi gibi ses, ışık, bunların her biri çok önemli. Genel uyarıcıları bir tartın. Bu gerçekten dikkatinizi dağıtmayacak bir şey olmalı. Kimi öğrencinin algısı inanılmaz açıktır. Yani dikkatini ufacık şey bile hemen çeker ve dağıtır. İşte bu tip öğrencilerin biraz daha bu noktada hassas olması gerekiyor. Ama her öğrenci için işte duvardaki bir afiş dikkat dağıtıcıdır ve bunu oraya asmamak sınav yılında çok daha faydalı olacaktır. Dördüncü maddemiz çalışma süreniz. Özellikle bu sürdürülebilir dikkatle alakalı. Çalışma süreniz mutlaka sizin ne kadar sürdürebileceğiniz, dikkatinizi ne kadar Uzun süre toparlayabileceğinizle örtüşmeli. Yani tabii ki bir sınava gireceksiniz. O sınavın süresi elbette uzun bir süre. Yani ben hocam 20 dakika dikkatimi toparlayabiliyorum sadece. O zaman ben sınavda da 20 dakikadan sonra kopacak mıyım? Elbette kopmayacaksın. Sınavdaki motivasyon çok daha yüksek olacak ve dikkatiniz daha orada güçlü olacak. Ama yapacağınız deneme çalışmalarıyla, çözdüğünüz denemelerle çalışma süreniz biraz daha yukarı çıkacak. Ama tabii ki ders çalışma veriminiz çok önemli. Yani deneme anı önemli ama ders çalışma anındaki verim çok daha önemli bu noktada bence. Çünkü daha uzun bir süreci kapsayan bir nokta. O yüzden de mutlaka çalışma sürecinizi dikkatinizin en üst seviyede olduğu zaman dilimi şeklinde mümkün olduğunca ayarlamaya gayret edin arkadaşlar. Buna ek olarak motivasyon, tabii ki motivasyon dikkati önemli bir noktada etkiliyor. Eğer motive değilsek dikkatimiz de dağınık olacaktır. Ben çalıştığım şeyle ilgili bir motivasyon aracı bulmalıyım. Bununla ilgili de tavsiyelerim tabii ki olacak başlıklarımda, sınav anı ve sınav anı dışı başlıkların içinde elbette önerilerim olacak. Ama motivasyon bu noktada önemli. Çalışmadan kaçmaya bir eğilim olabiliyor. İşte sevmediğinden kaçmaya kalkıyorsun. Şunu çok fazla gözlemliyorum. Öğrenciler yıllarca hiç odasını toplamamış. Ama ne zaman sınav yılına geliyor, veli diyor ki hocam bizim çocuk bir değişti ya, odasını topluyor, gayet güzel, sürekli odasını topluyor, odası tertemiz diyor. İşte bu öğrencinin aslında odayı toplamak istemesi değil, ders çalışmak istememesinden kaynaklanıyor. Birçoğunuzun da başına gelmiştir. Ne zaman ders çalışmaya niyetlenseniz kendinizi olmadık şeyler yaparken, işte hiç toplamadığınız odanızı toplamaya başlarken bulabiliyorsunuz. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Odamız elbette toplu olsun. Bu ayrı bir mevzu ama kaçtığınız şey aslında yüzleşmeniz gereken şeydir ve ondan kaçmamaya özen gösterin demiş olayım. Yedincisi olarak hayal kurmak. Çalışma anında kendinizi farklı yerlerde bulabilirsiniz. Bunda da önerim şu yönde olacaktır. Eğer çalışma anında çok hayal kuruyorsanız mümkünse günlük hayal kurduğunuz vakitler kendinize ayırın. Bunu yaptığınızda çalışma anında çok daha az kendinizi hayaller içinde bulacaksınız. Bu şekilde ifade edebiliriz. Çalışma anında bir de düzenli not tutmak sizin dikkatinizi ve odaklanmanızı arttıracaktır. İşte bir konu anlatım videosu izliyorsunuz. Oradan notlar alıyorsunuz. İşte orada gerçekten hoca ne diyor? Benim için önemli noktalar nereler acaba? Bunların cevabını bulduğunuzda çok daha dikkatli ve odaklı bir şekilde süreci götüreceksiniz. Zaten yazmak beyinle direkt etkileşim halinde bir etkinliktir ve öğrenmeyi de aslında kolaylaştırır. O yüzden mutlaka düzenli bir şekilde not alın. Özellikle biyoloji hocaları bunu bildikleri için öğrencilerin hep not tutması, yazması üzerine öğrencileri teşvik ederler. Ama bizim öğrencilerimiz alışmışlar artık yazmamaya, yazmaya çok hevesli değiliz. Bunun da farkındayız. Özellikle akıllı defterler vesaireler çıktıktan sonra birçok öğrenci yazmak istemiyor. Ama en iyi öğrenme yöntemlerinden birisi kendiniz yazmanız, ve kendi yazdıklarınız üzerinden çalışmanız olacaktır. Bazen işte o sürdürülebilir dikkat dedik ya, yine aslında çalışma süresiyle ilgili artık devam edemiyorsanız, dikkatiniz dağıldıysa ara vermek, dikkatinizi yeniden toparlamanız için sizlere fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Bir masada çalışıyorsunuz. Bu masayı mümkünse sadece ders çalışmak için kullanın. Çünkü beyin orada yemek de yeniyor, işte ders de çalışılıyor, başka şeyler de yapılıyor dediği anda sizin ders çalışmaya odaklanmanız verim olarak biraz daha düşecektir. Odaklanma düzeyiniz azalacaktır. O yüzden bu noktadaki önerim, masanız mutlaka sadece ders çalıştığınız bir masa olsun. Farklı şeyler yaptığınız, işte yemek yediğiniz vesaire olmasın. Elbette çay, kahve vesaire içilebilir ama özellikle yemeklerinizi mutlaka farklı bir ortamda yiyiniz arkadaşlar. Çalışma anında özellikle açlık durumunuz da önemli arkadaşlar. Çok aç olmak veya çok tok olmak çalışmada dikkati olumsuz etkileyen etkenlerden bir tanesi. Bu şekilde çalışma anı ile ilgili başlıklarımızı bitirdik. Şimdi arkadaşlar çalışma anı dışı ile ilgili neler diyebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu düşünmek lazım. Sınav bir araçtır, amaç değildir. Biz sınavları bir amaç olarak görebiliyoruz bazen. Veya işte çalışma da aslında bir araçtır, bir amaç değildir. Elbette okulun dışına çıktığımız andan itibaren çalışmak başlı başına emek vermek, bilgiye ulaşmak, bilgiyi almak bir amaç haline gelebilir. Ama şu anda sizin çalışmalarınız, emekleriniz bir araç olarak düşünmek lazım. O yüzden de o geçici bir süreç. Yani buna adapte olun. Çalışacağız. Bu araçla zaman geçireceğiz, öğreneceğiz ve biz amacımıza ulaşacağız. Bu da ister istemez dikkatinizi olumlu etkileyecek. Spor yapmak, hareketli olmak, yürüyüşler yapmak yine dikkati geliştiren önemli başlıklardan bir tanesidir arkadaşlar. Düzenli kitap okumak dikkate çok çok iyi geliyor. Bunu birçok uzman, birçok araştırma bizlere gösteriyor arkadaşlar. Planlı olmak, düzenli plan yapmak, programlı olmak, ne yapacağını bilmek, bu da yine çalışma anındaki dikkatinizi toparlayacaktır. İşte açtığınız bir kitap, ne çalışacağınızı bilirseniz, oradaki başlıklar neler, kabataslak bilirseniz, o sizin dikkatinizi daha fazla yukarı çıkaracak. Beyin özellikle çalışmadan önce kaygılanıyor. Bir kaygı sürecine giriyor. Ya öğrenemezsem, ya başaramazsam. Ama siz başlıklara bir baktığınızda neleri ben öğreneceğim dediğinizde işte beyin o sürece az da olsa alışıyor ve daha dikkatli, daha odaklanmış bir hale gelebiliyor diyebiliriz. Ama tabii kaygı da bir yere kadar odaklanmayı getiren etkenlerden bir tanesidir. Kaygılı olmak da bazen odaklanmayı arttırabilir. Bunun düzeyi tabii ki çok önemli arkadaşlar. Süreç içinde beslenme düzeniniz, işte protein, az da olsa şeker mutlaka besinlerinizin içinde olmalı. Düzenli su tüketiminiz olmalı ve uyku. Uyku ile ilgili daha önce zaten video çektik. Uyku düzeniniz de bu noktada çok çok önemli arkadaşlar.
Bunu da ifade etmiş olayım. Dopamin konusu çok önemli. Yani sizi mutlu eden, çok fazla dopamin salgılamanıza sebep olan yapay şeylerle çok vakit geçiriyorsanız, bunlar ister istemez zevk almadığınız, çok da mutlu olmadığınız ders çalışma anına olumsuz yansıyacak. Veya işte ders çalışmadan zevk alıyor olsanız bile onun getirdiği hazdan çok daha büyük hazlar var. O zaman burası çok da benim için çekici olmayacaktır ve ben buraya odaklanamayacağım doğal olarak. Yani bu noktadaki önerim de sana mümkün olduğunca o dış dopamin salgılatan sana bu süreçteki o dış etkenlerden mümkün olduğunca uzak durman olacaktır. Akıl oyunları oynamak yine dikkati, odaklanmayı arttırır. Yani birçok akıl oyunu var. Birçok farklı akıl oyunları var. Bunların hepsini incelersin. Bunların hangileri bana hangi noktalarda fayda sağlar bakarsın. Özellikle senin için problemli olan neler varsa bunlara zaman ayırabilirsin. Elbette ciddi bir zamandan bahsetmiyoruz ama günde yarım saat, bir saat bile bunları oynamanız size olumlu bir şekilde dönecektir arkadaşlar. Elbette stresli olmak, kaygılı olmak, bunların üst düzeyde olması odaklanmaya olumsuz bir şekilde yansıyacaktır. Az stres ve az kaygı iyidir ama azın üzerine çıktığı anda odaklanma ve dikkat dağılacaktır ve çok da sağlanamayacaktır. O yüzden bunlardan da mümkün olduğunca bu süreçte uzak durmaya özen göstermek lazım. Yaptığınız çalışma ile ilgili az da olsa stresli ve kaygılı olmanız problem değil. Ama işte bir arkadaşınızla tartışmış olmanız, kavga etmiş olmanız, aile içi bir problemin olması da yine derse odaklanmanızda olumsuz olarak karşımıza çıkacaktır. Kendinize özgü çalışma yöntemlerini bilmiyorsanız yine aslında bu da odaklanmaya ve dikkate olumsuz yansıyacak. Çünkü kendi yöntemlerini biliyorsan zaten kaygılanmazsın, rahat rahat çalışırsın, sürecini rahat bir şekilde yönetirsin ve öğrenme kaygısı içine çok fazla girmezsin. Bu da ister istemez odaklanmanı ve dikkatini yukarıya çıkaracaktır. Ve son olarak elbette 15, 16, 17 yaşları ergenlik dönemleridir ve bu dönemde dikkat ve odaklanma olumsuz bir şekilde yansır. Daha dikkat dağınıklığı bu yaş grubunda vardır. Bunu da olağan karşılamakta yarar var arkadaşlar. Ve son olarak sizlere arkadaşlar deneme anı ile ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Deneme anındaki koşullar elbette olumlu bir şekilde ortaya çıkmalı. Bütün araç gereçlerinizin hazır olduğu, sıcaklığın uygun olduğu, işte gürültünün belirli bir düzeye kadar az olduğu ortamlar deneme anındaki dikkatinizin ve odaklanmanızı olumlu yönde etkileyecektir. Deneme anında aceleci davranmak, yani bir plansızlık, bir programsızlık içinde olmak da yine dikkate ve odaklanmaya olumsuz yansıyabilir.
Kötü sonuca odaklanabiliyoruz. Deneme anında işte bu deneme zaten kötü gelecek, zaten kötü olacak sonucu gibi yaklaşabiliyoruz. Bu da ister istemez sonucu olumsuz etkileyecek etkenlerden birisi oluyor arkadaşlar. Dikkat ve odaklanma konusunda. Olumlu olumsuz ifadeler, özellikle sınav anında o az önce bahsettim ya seçici dikkatle ilgili. İşte hangisi yanlıştır diyor. İşte bunları mümkün olduğunca dikkat etmem gerektiğini bilmem lazım benim. Ve bunu aramam lazım. Bunu aramadan bu dostlama gidiyorsam işte o zaman bu tip ifadeler gözden kaçabiliyor ve ben ister istemez yanlış yapabiliyorum. Bunları çok sık yapıyorsam seçici dikkatimde bir problem olabilir. O zaman seçici dikkate dönük çalışmalar yapabilirim arkadaşlar. İşlem yaparken birçoğunuz, birçok öğrenci, ben dikkat ediyorum, karma karışık yazıyorsunuz. Ama biliyorum ki geri dönüp okuduğunuzda sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu da ister istemez aslında doğru şeyi bulmanızın önünde engel oluyor. Yani deneme anı ile ilgili mutlaka dikkatli yazmak ve daha sonra dönüp baktığında anlayabileceğin bir şekilde not almak faydana olacaktır. Bunu özellikle denemelerde bunun yöntemini öğrenip gerçek sınavda da uygulamanız faydanıza olacaktır değerli arkadaşlar. Bütün sınav stratejisine hakim olmanız lazım. Ben nasıl başlayacağım, nasıl süreci götüreceğim, ne zamanda bir süreye bakacağım, işte optiğe ne zamanda bir kodlayacağım gibi bütün detaylara artık otomatik bir şekilde alışmış olmanız lazım. Buna alışmadıysanız her seferinde dikkatiniz dağılacak. İşte soruda bir mi işaretleyeyim, sayfada bir mi işaretleyeyim, süreye ne zaman bakayım. Bu her seferinde yeni yeni beyninizin yapması gereken işlemleri ortaya çıkaracak ve bu da arkadaşlar dikkatinize olumsuz bir şekilde yansıyacaktır diyebiliriz. Ve kendimizi tanımamız lazım deneme anı ile ilgili. Özellikle o stratejileri belirleyebilmek adına kendimizi tanırsak süreç çok daha kolay olacak. Aynı zamanda soru tarzı konusunda da ben hangi soru tarzlarında hata yapıyorum, hangi soru tarzlarında sıkıntı yaşıyorum bunu bilirsem o tip bir soru tarzını gördüğümde kaygılanmak yerine evet bu benim problem yaşadığım bir soru tarzı. Hemen dağılmak yerine bu benim problem yaşadığım bir soru tarzı. O zaman benim bunda biraz daha dikkatli olmam, biraz daha odaklanmam lazım. Derin bir nefes alacağız burnumuzdan, ağzımızdan yavaşça vereceğiz ve sonra o soruya tam manasıyla, tam zihinsel aktiviteyle odaklanacağız arkadaşlar. Bu şekilde ben başlıklarımı size aktardım. Elbette atladığım bir nokta olabilir. Mümkün olduğunca bütün detaylardan bahsetmeye çalıştım ama atladığım bir nokta varsa sizler yorumlardan yazabilirsiniz. Yaşadığınız problemleri yine yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonrası için hem uykuyla alakalı, hem dikkatle alakalı, hem de stres kaygıyla alakalı ufak ufak videolarım gelecek. Yani her hafta bir video ile zaten karşınızda olacağım bu süreçte. Çok uzun videolar oldu uyku ve bu videomuz özellikle. Bu kadar uzun olsun istemiyorum işin gerçeği ama bu iki konu gerçekten uzun olmasını gerektiriyor videoların. Bunları derli toplu genel bir şekilde aktarmam gerekiyordu.
Şimdi buradaki bazı başlıklarla alakalı sizlere 3-4 dakikalık detaylar anlatıyor olacağım zaman içinde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.